Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın arkamda şey var arkadaşlar. Böyle dönen keçiler var arkadaşlar. Nasıl yaptım mı? Göstereyim. Arkadaşlar böyle bakmanızın yerine de çorttan bakabilirsiniz. Ama buradan bakın daha iyi öğrenirsiniz. Oradan o kadar iyi gön anlayamazsınız. Hadi dur. Neden ben kılıçla kıramıyorum hiçbir şey ya? Bak burada kıramıyorum. Şöyle mi? Heh. Bakın şimdi dur, burada böyle var. Neyle gidelim? Tamam, şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle geldik. İlk önce iron almamız gerek. Ve redstone ve bu üçlü vardı ya arkadaşlar. Bu ve daha eşyası neydi ya da var. Bir de bu arkadaşlar redstone torch. İlk önce bunu koyuyoruz buraya arkadaşlar. Sonra sonra buraya redstone koyuyoruz. Sonra böyle koyuyoruz buraya. Sonra da arkandan bir de dur. <coughs> Yanlış bir şey yapmışım arkadaşlar. Buraya şey koymam lazım. Ha, oldu. Şimdi de arkadaşlar şunu da şöyle şuraya da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da şöyle hadi dans edelim. Çık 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 çık. Oğlum güzel olmadı mı? Bir kılıç giydirelim sana. Sen de giy. Altın giydirelim bunu arkadaşlar. Altın güzel. Güzel ya. Hadi bakalım neyi değiştirelim. Şuna değiştirelim. Şunu da şuraya neyle değiştirelim? Şunu değiştirelim. Şunu da iron'la değiştirelim. Şöyle hazır setle değiştirelim ya. Hadi bakalım şöyle. İlk baştan. Sonra da şöyle ha. Hadi dans edin. Hı, çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok sevdim. Tak bakayım. Arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Birden fazla. Mesela arkadaşlar iron aldık ya. Neyle değiştirelim? Şununla değiştirelim. Iron'la, iron'la. Şöyle dur. Şunlar gitsin. Heh. Şöyle giydim, şöyle geldim arkadaş. Böyle bloksuz da olur mu? Dur.
Böyle bloksuz. Dur arkadaşlar. Durdular, yok. Yok, olmuyormuş arkadaşlar. Bloksuz diyormuşum, deliyim ya. Böyle böyle koyduk ya. Sınırsız yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi koyalım sizi. Ama arkadaşlar <coughs> diğerlerini böyle koyacaksın. <coughs> Bir tanesinden öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Size çok güzel göstereceğim. Bakın bakın. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir şey yapacağım. Bakın. Ne güzel olmamış mı? Bir de böyle arkadaşlar head yazalım, yani kafa arkadaşlar. Ee, yazdık. Zombi var, ne bileyim creeper var. Bütün headlerle şey yapalım arkadaşlar. Ee, nerede olabilir? Nerede, nerede, nerede? Böyle kafa işareti olacak. Oo, nerede acaba ya? Yine yağmur mu yağıyor? Ya abi bunlar dans ediyor, sen yağmur yağıyor. Creeper'larımıza bakın. Burada bir yerlerde böyle kafa diye bir şey olacak, hatırlıyorum ya. Oğlum olacaktı. Olmayacak diye ok yok. Vardı, hatırlıyorum ben. Oğlum bakayım. Yok ya. İki saat bakmayayım. Gece olacak ya. Heh. Lan. Bu ne? Lan şeyin ya. Kötü oldu. Dur bunu bunu giyersin. Kötü oldu ya. Dur bunu giydirmeyeceğiz de. Bu eşyalar çok zor abi. Neyse ya, sorun yok. Buluruz. Değil mi?
<clears throat> Abi şunu da şöyle koyduk. Şunu da şöyle koyduk. Nasıl? Bu da güzel arkadaşlar. Şu şeyi deneyelim. La, oğlum seni mi hep yapacağım böyle? Oğlum niye böyle ya? Neyse. Bir tane çakmak alalım arkadaşlar. Kullandığımızdan bir tanesini atalım. Bir tane de redstone, çünkü kıracağım bir tanesini. Hadi red. Oğlum red yazıyorum, stone. Ha. Hmm, neyle değiştirsem? Şunu değiştirelim. Hadi bakalım. Hı, al. Lan. Hı. Güzel. Ne yapalım şunu? Oğlum bir tane blok koyayım. Neyle? Şu olsun. Tamam. Devam ediyor. Siz de giyin bakayım. Ha, Ender Dragon'uz. Herkesi yeneriz. Steve de der ki ben en iyi. Siz en iyisiniz. Oğlum zombi, zombi kılıçlı. Niye olmuyor? Niye çalışmıyor? Niye çalışmıyor? Bir şey mi oldu? Oğlum bir şey mi oldu? Oğlum bir şey mi oldu? Bir sorun mu var? Arkadaşlar. Ha şuradaki. Oğlum. Zombi özür dilerim. Senden bir şey oldu sandım ya. Zombiden bir şey olmamış. Zaten zombi de olur. Zombi kafası. Zombi kafası her yerde. Siz nasılsınız ha? Güzel misiniz? Rahatsınız. Peki sadece iron koymasak, böyle koyduk ya iron olmadan. E ne olur? Bir şey olur mu? Yok ya.
Oğlum bunda ne dansı var? Hmm. Yoksa Hellbrook'tan mı değişik dans ediyor? Öyle bir şey var mı? Yok ya, böyle yapmıyorum. Neyse, gerek yok arkadaşlar. Siz denersiniz. Peki çok güzel olmadı mı? Bunu da değiştirelim ha. Çok sevdim ben ya bunu. Dur, Keeper'da deneyelim. Arkadaşlar. Hadi giy giy giy. Hadi giy bakalım. Sen de giy. Sen de giy. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben iki gün gelemedim. Çok özür dilerim. Ama short videoları çektim arkadaşlar. E, gelmemem çünkü gelemedim. Deneme sınavım vardı arkadaşlar. Ona çok çalıştım. Şimdilik bilmiyorum arkadaşlar puanımı. Ama kötü olacağı yüzde yüzdür. Boş kaldı arkadaşlar birçoğu. Ama çok kolay sorulardı. <laughs> Neyse. Sorun yok. Bir dahaki deneme sınavda. Hadi dans etmeye devam edin. Keeper'lar patlar. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim bakın. Ha, şunu gördünüz değil mi? <coughs> Sonra da sonra da bir sarı bir şey var. Nedir ya? Ne onun adı ne? Onun adı ne ya? Onun adı ne? Ha, glow glow alıyoruz arkadaşlar. Glow yazıyoruz ya. Glow. Ha, bunu aldık. Tamam. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Size çok gö- iyi göstereceğim. Böyle kıralım. Şunu da kıralım. Arkadaşlar kazmadan yapabilirsiniz. Adı böyle arkadaşlar. Belki sizin için farklı olabilir. Ben bilemem. Belki sizinki farklı olabilir.
Şurayı da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da dahasını koymanıza gerek yoktur ama isterseniz koyun, sorun yok. Bakın şimdi. Şöyle aydınlatma koyalım şuraya. Su gitti. Tamam. Bakın arkadaşlar, şu gördünüz mü? Böyle bir tane böyle koyduk, sonra pam patlıyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ya suyu alayım. Oğlum aşağıdan en nasıl gitti o? Oğlum koyalım. Bir tane aydınlığımız olsun. Tamam, patladı. Oğlum yüz bin kere gidiyor. Hı. Lan niye gitmedi su? Hı. Şurada kapatırsak aydınlığımız şurada alalım. Burayı da aydınlık yapalım. Hı. Bir de arkadaşlar şöyle var. Bir tane direkt patlamıyor normalde gördüğünüz gibi. Ama sadece bir tane de de patla, patlayabiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Oğlum, yeah. Hı. O yüzden arkadaşlar. Oo, hemen de şey bulduk. Mavi şey neydi adı? Unuttum ya. Yorumlara yazın. Oo, bakın şimdi. Bu birincisi. Tamam. Böyle koyalım. Oo. Çok aydınlık olduğunda zaten anlaşılıyor. Biraz yukarıdan. Çok güzel. Oğlum şimşek çarkıyor. Değiştirelim hava durumunu. Gördünüz. Ne?
Çok güzel arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar böyle çok güzel yaptım arkadaşlar. Lütfen alttan like atmayı ve abone olmayı ve üstüne de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bak lütfen açın. Size böyle öğretiyorum. Lütfen açın. Aydınlık yapalım. Hı. Hı. Şuraya da aydınlık yaptık. Hı. Hı. Güzel. Oo, çok güzel olmadı mı? Şöyle de aydınlık yapalım. Sonra şey olacak, karanlık olacak. Şunları da kullanalım. Arkadaşlar bir sünger alalım ya. Çok su var ya. Oo. Su pom. Gel. Ya boşluk olsa bile alamıyormuşuz. Öyle bir şey var ya. Çok komik. Şimdi şöyle koyalım arkadaşlar. Kötü olabilir. Kötü olabilir, evet. Aa, balık, balık, balık. Su, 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 su. Su, balıklar ölüyor. Balıklar. Hayır. Balık. <clears throat> Ölüyoruz, sen daha ne yapıyorsun? Öldüler. Dur, al su, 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 su. Deli balık. Deli balık gerçekten. Arkadaşlar bir tane daha şeyim var, dur. Gündüz yaptık. Tamam. Buraya su koyalım arkadaşlar. Kötü oldu burası ha. Ee, şuraya koyalım böyle. Yok şunu şöyle koyalım. Yok yok şöyle koyalım. Oğlum her zaman daha fazla artmasın. Hı.
Suyu mu alayım ha? Hmm. Suyu almamı istiyorlar. Hadi koy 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 koy. Koy koy. Bir blok daha büyük yapalım arkadaşlar. Sadece şöyle yapalım. Şurada bir blok daha, tamam. Koyalım şuraya arkadaşlar. Kötü oldu lan. Su su. Şuraya da. Kötü oldu la su. Ben kendim düzeltip geleyim. Arkadaşlar e, bende omlet var. Omleti canlı çekebiliriz arkadaşlar. Omlet yükleyip benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra öğreteceğim size arkadaşlar nasıl birlikte oynayacağımızı. Ama indirmeniz gerek. Burası da patlasın. Oh. Güzel. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce eşyalarımız ne olacaktı, ne olacaktı? E, bilmiyorum. Çakı çakı lan. Gül diye. Hı. Şimdi bu bak ne ya? T N T var burada. Ama hiçbir şey anlamıyorum. Bu nasıl bir bak? Böyle itiyorum şuraya da. Şöyle itiyorum, itiyorum, itiyorum. Git sen suyla. Git. Şöyle suyu alalım. Oğlum şöyle su al, suyu koyalım arkadaşlar. Heh. Eşyalarımız. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey var. Bakın içine hepsini T N T koydum. Ve neler olacak neler. Bakın. Allah ne oluyor? Ne? Diyorsunuz değil mi? Nasıl yaptım biliyor musunuz? Ee, dur açık biraz yapayım. Gece oldu ya. Dur ya. Yapmadan önce ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar şöyle şöyle geldik ya. Summon Iron Golem yazıyoruz. Iron Golem. Dur yanlış yazdım.
Böyle yazdık. Gitme. Ben sana gitme demedim mi? Hı? Dur gitme. Gitme. Ya senin yapacağın şey. Buraya zombi mi koymam lazım? Zombi. Zombi koyalım. Adam zombiden geliyor hep. Bay bay. Senle mi deneyeyim? Tamam. Ölmedi. Neyse. Şimdi Iron Golem tekrar yapalım. Summon Iron Golem. Hadi saldır. La orada zombi var. Hı. Git hadi. Tam oraya git. Tam buraya git. Tamam. Gel bakayım. Ya abi. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı böyle yaptım ya. Dur, açıkmış. Kapalı. Şimdi şöyle geldik ya. Tam şuradan. Summon Iron Golem. Ya abi gitme diyorum. Anladım bunlar ne yapacağımı. Çok iyi anladım. Şöyle kapatacağım. Arkadaşlar Iron Golemler çok kaçıyor. Warden yapacağım. Ne yapacağım bakın. Uçmanız için. Uçmadı lan. Abi ses. Ses ses. Hı.
Aa! Arkadaşlar Iron Golem olmuyormuş ama koyun için oluyormuş arkadaşlar. Ben az önce denedim. La, oğlum ne yaptınız? Çıkın. Çıkın. Çıkın lan. Ay. Hadi bakalım, uçmaya hazır ol. Bakın. Oo, koyunların bazıları hayatta kalmış. Ama hayatta kalsanız bile hep öleceksiniz ki. Bak şimdi de ölecek siyah galiba. Siyah dışına çıktı. Hmm. O güzelmiş. Hadi al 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 al. Bay bay. Lan. La koyunlara bakın. Şimdi sıra bende. Koyunlar açılın. Hı, hı. Wee. Allah Skyblock. Çok güzel ya. Bir varmış, bir yokmuş. Bir koyun ölmeye gelmiş. Aha, aha. Nereye gitti koyun? Bakın şimdi. Böyle koyun. Dur, az önce buradan gelmedi. Neden gelmedi? T N T mi kalmamış? Aynen, T N T kalmamış. Tekrardan give. Ah, T N T. Arkadaşlar lütfen like'ınızı alırım. Lütfen like atın arkadaşlar, lütfen. Dur şey yapalım. Eşya, kötü eşyalarımızı atalım. T N T değil. Arkadaşlar hemen de geleyim. Koy, koydum arkadaşlar. Koyuncuk ne yapıyorsun burada? Ölmeye mi geldin? Artık hepsi takılı, tamam. Hadi koyun. Oy. Yes baby.
Yüzlerce koyun. Minik koyunlar da iyi arkadaşlar. Hadi uç. Dur arkadaşlar. Koyunlarla birlikte uçalım. Koyunlarla. Ne yapıyorsunuz? Yapma. Lütfen. Yaparım. Yapma diyorum. Hı? Aa. Dur ya, kötü oldu kötü. Bir kere daha son. Hadi. Şurayı da şöyle. Hadi koy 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 koy. Böyle yapalım mı? Hadi koy koy koy. Hadi. Koyuldu. Tamam. Heh. Şimdi evet başlat. Başlattım. Evet. Daha on, ne oluyor? Oo, çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Alttan like atmayı ve abone olmayı ve üstüne bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. La git. Hmm, böyle bitireyim ben. Evet. Uçuyoruz. Uçamadık.